Rahmetli Türkeş'e karşı ve rahmetli babama karşı, rahmetli Dündar Taşer'e karşı, Rıfat Baykal'a karşı, Türk milliyetçiliği davasına hizmet eden Galip Erdem'e karşı, bütün o heyete karşı görevini yerine getirmiş olmanın iç huzuru içerisindeyim.
Söz konusu şahıs İstanbul İl Başkanı, yani bu kadar büyük gürültü koparacak ve hatta tarihsel diye nitelendirilecek bir mücadelenin objesi olabilir mi yani?
Evet. Bakın, olabilir çünkü genel başkanlığa hazırlanıyor. Meral Akşener sonrasının genel başkanlığına hazırlanıyor.
Buğra Kavuncu mu?
Bu kon evet, bu, bu kongreden parti zararlı çıktı. Bu kongreden Sayın Genel Başkan zararlı çıktı. Koray Aydın zararlı çıktı. Üstü çizilmesi için ama tamamen değil, e, belirli il başkanlarına e, talimat verilen mesela Yavuz Ağıralioğlu e, zararlı çıktı. Ama bir tek kişi Buğra Kavuncu karlı çıkartıldı.
E, o zaman ya o zaman, o zaman şu olay şu.
Divana dört kişi, İK'de dört kişi.
Yani sizin iddianıza göre diyorsunuz ki yani bir Buğra Kavuncu Akşener sonrası İyi Parti'nin genel başkanlığına hazırlanıyor.
Evet.
O zaman onun arkasında parti içinden güçler var.
Ve Türk milliyetçiliğinin de denet evet ve Türk milliyetçiliğinin böylece kontrol altına, İYİ Parti'deki Türk milliyetçiliğinin de kontrol altına alınmasına çalışılıyor.
O, o zaman arkasında bir güç var. Ee, yani parti içinden bir güç var.
Parti içinden ve dışından tabii.
Peki Meral Akşener kendisinden sonra Buğra Kavuncu'nun genel başkanlığa hazırlandığının farkında mı?
Zaten bu Hürriyet Gazetesi'ndeki röportajımda
O da istiyor mu bunu?
tabii farkında. Farkında, e, istiyor ve önünü açıyor. Fakat bu projenin ne kadar büyük olduğunu bildiğini düşünmüyorum.
Peki Buğra Kavuncu nasıl genel başkan olacak? Meral Hanım sürdürür genel başkanlığını. Senin tüzüğüne göre Meral
Meral Hanım'dan sonra ve bazı divan üyeleri parti içerisinde isimlere Buğra Kavuncu'nun geleceğin genel başkanı olduğunu, projenin kimlerin projesi, nasıl bir proje olduğunu ifade ettiler. Bunlar da zaman içerisinde meydana çıkacak.